WhatsApp üzerinden gruba kişi ekleme veya kişi çıkarma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Eğer ki grup yöneticisiyseniz gruba katılımcı ekleyebilir ve gruptan katılımcı çıkartabilirsiniz. Katılımcı eklemek için öncelikle WhatsApp grup sohbetini açın ve ardından seçenekler ve katılımcı ekle adımlarını takip edin. Alternatif olarak sohbetler listenizden grubu seçin. Sonrasında seçenekler, grup bilgisi, katılımcı ekle adımlarını takip edin ve gruba eklemek istediğiniz kişileri aratarak bulun ve seçim yapın ve son olarak tamam butonuna tıklamanız halinde katılımcı ekleme işlemi gerçekleşmiş olacaktır. Katılımcı çıkartmak için ise seçenekler, grup bilgisi adımlarını takip ettikten sonra seçenekler, gruptan çıkar ve çıkar butonlarına tıklayarak buradan da böyle bu şekilde katılımcı çıkartabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.